Bak yapma. Gel vazgeç şu işten. Yaparsan bu hepimizin sonu.
Vızıldama kes! Hastanede o seruma ne kaybena koydularsa hafif içim geçiyor. Ama kulağım sizde, parmağım tetikte. Ona göre.
Haşmet Bey hoş geldiniz.
Orada hoş gelmiş gibi mi duruyorum? Utanmadan bir de hoş geldin diyorsun.
Dede indir o silahı yalvarırım.
Hayat çekil o adamın önünden vuracağım onu.
Hayat. Beni Haşmet Bey'le yalnız bırak lütfen.
Murat ne yapıyorsun?
Sen aklını mı kaçırdın? Adamın şakası yok.
Dediğimi yapın arkadaşlar. Hadi yalnız bırak beni, çıkın. Hadi. Hadi. Ne yaparsanız hakkınız. Razıyım. Dilerseniz vurabilirsiniz beni Haşmet Bey.
Ölümüne bu kadar mı susadın?
Of ya bir şey yapın. Bir şey yapın bak dedemin şakası yoktur. Murat'ı vurur bir şey yapın.
Polise mi intikal ettirsek?
Tamam ben polisi arayayım o zaman. Ah, Kerem abi hemen polisi aramamız lazım. Bu deli ihtiyar rehin aldı abimi.
Ben aradım zaten polisi. Aşağı geldiler ama abin geri gönderdi.
Tamam tamam sakin olun. Murat halledecek şimdi. Relax.
Bakın ben bu durumu düzelteceğim Haşmet Bey. Her şeyi hallettim. Bugün bu konuyla alakalı bir basın toplantısı düzenleyeceğim.
Ama sen katılamayacaksın. İstersen bildir.
Bir bildir.
Sekreterine diyorum bildir istersen. Toplantıya katılamayacaksın. Bundan sonraki toplantılar ancak ahirette.
Vuracağım diyor. Ahiretten bahsediyor. Fenalık geldi üstüme. Ya biz karanlık alacak kuşağına mı girdik?
Yok abim de ikna edemeyecek ya. Zır deli oğlum bu adam. Ne yapacağız?
Allah'ım ne olur bir mucize olsun. Yalvarırım bir mucize olsun ya.
Kelime-i şehadet getir delikanlı. Getirmeden gitmek istiyorsan sen bilirsin.
İndir o silahı Haşmet Bey.
Emriniz olur Azime Hanım. Neden indirecekmişim?
Senin ne işin var burada babaanne, çıkar mısın?
O zaman önce beni öldür. Torunumu vurmak için beni geçmen gerek.
Hay hay, emriniz olur Azime Hanım.
Babaanne çıkar mısın dışarı lütfen?
Çekil önümden be deli kadın. Bu mesele bugün burada çözülecek.
O elindekiyle hangi meseleye çözüm bulunmuş bugüne kadar? İndir o silahı.
Bana felsefe yapma Azime Hanım.
Haşmet Bey yeter lütfen. Verir misin şu silahı?
Çek elini delikanlı.
Haşmet Bey gelin lütfen.
Elini çek delikanlı.
Haşmet Bey beni mi vuracaksınız?
Silahı tutma öyle vururum dedim mi vururum.
Abi! Abi! Abi!